Ahi Külliyesi'nde Zanaatkarlar Çarşısı olarak belediyemizin ve hükümetimizin destekleriyle açılan bir çarşımızda e, şu an sanatımızı icra ediyoruz. Şimdilik Kırşehir yöresine ait, yani e, birçok ürünümüz Kırşehir yöresine ait e, ürünler, yani Kırşehir'in tanıtımında e, yardımcı olacak, Kırşehir'i daha iyi tanıtımı, e, tanıtımı için e, faydalı olacak ürünleri e, üretmeye çalışıyoruz. E, şimdilik Kırşehir'imize özgü ürünleri tasarlıyoruz oyma şeklinde e, ahşaptan. E, İlerleyen dönemlerde e, yine ülkemizin birçok şehirlerindeki değerlerini, e, Edirne gibi, Selimiye Camii gibi, Ayasofya gibi e, ve Kapadokya bölgemizdeki peri bacalarıydı, balon simgesi olan balon, bunların çalışmalarına da başladık yapmaya. Ee, İnşallah e, şehrimizi ve ülkemizi en iyi biçimde e, tanıtmaya e, faydamız olur. E, bu işi icra etmek isteyen, öğrenmek isteyen <clears throat> vatandaşlarımızı da bekliyoruz, davet ediyoruz. E, karşılıksız eğitimini e, vermeye hazırız. Yeter ki bu meslek e, kaybolmasın. E, birçok arkadaşımız da burada aynı düşüncede. E, İnşallah dediğimiz gibi e, sonuna kadar e, bu meslek devam eder.